Geldik.
Vallahi ne haber?
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun.
İyisiniz.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkür ederim ya. Bu gurur bize yeter vallahi.
Şöyle. Evet, şampiyon ve içinde madalyalar var aslında.
Şöyle tutalım bakayım bir. 3 tane dediniz de bana. 3 artı 1. 3 artı
3 artı 1 oldu. Sonuncusu kupa.
Öyle mi?
Genel klas, yani toplam puan oldu sonuncusu. Kupa artı 1. Şöyle ve kupamız.
Maşallah. Bir de nazar boncuğu olsa iyiymiş ya vallahi.
Evet aslında.
Evet başkanım. Evet. Ülkemizin gururu, dünya rekortmanı, aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. yılında yine Akdeniz'imizde, Antalya'mızda Türk bayrağıyla dalışını yaptı ve bizi onurlandırdı. Öncelikle kendisine ve kıymetli arkadaşlarına, ekibine destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şahika Ercümen artık dünyaya mal olmuş ve rekortmen bir arkadaşımız. Allah yolunu hep açık etsin onun. Ve bu hem Zafer Bayramı dolayısıyla da burada Türkiye Dalış Şampiyonası'nda yine 3 dedik, sonra 4 oldu madalyası. 4 madalyayla da bizi gerçekten bir kez daha onurlandırdı. Biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden geldiği desteği vermeye devam edeceğiz. Yönetmelikte değişiklik de yapıyoruz. Daha da branşlarımızı arttıracağız. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda yine Avrupa'da olsun hep madalyaları göreceğiz diye ümit ediyorum. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Başarıların daim olsun. Duamız seninle.
Teşekkürler desteğiniz için. Antalya bir spor cenneti sizin dediğiniz gibi. Ben de antrenmanlarımı hep bu bölgelerde yapıyorum. Artık buralı <laughs> sayılırım. Buraların daha çok tabii sporla bir arada olması benim için de çok anlamlı. Bundan sonra daha güzel katkılarım olabilir. Daha çok genç kızımız yetişir. Önümüzdeki sezon inşallah bu bölgede yeni bir dünya rekoruna imza atmak istiyorum.
Evet. Evet, buyurun bakalım. Evet.